Sayın Bakanım, bu fotoğraf Kars'ta çekildi efendim. Buradayım Sayın Bakan. Ha, tamam. Bu sizsiniz. Yanınızdaki de Kars Susuz ilçesi AK Parti Kadın Kolları Başkanı efendim.
Ne var bundan, çok normal.
Şimdi tabii Sayın Başkan AK Parti kongrelerine katılıyor Kadın Kolu Başkanı olarak. Paylaşımlar yapıyor. İlçe başkanlığındaki makamında çalışmalarına devam ediyor. Normal olarak paylaşımlar yapıyor. Partinin tabii ki sosyal medya hesaplarını kullanıyor kendisi. İlçe başkanlığında bir başkan olarak normal olarak toplantılarını yapıyor, konuşmalar yapıyor. Sahada çalışıyor, üye kayıtları yapıyor, AK Parti'ye üye kayıtları yapıyor. Fakat Sayın Bakanım, bu başkanınız aynı zamanda Kars'ın Susuz ilçesinde Şehit Ömercan Yekebağcı Çok Amaçlı Anadolu Lisesi'nde öğretmendir.
Hoppala.
Zamanı kalıyor
Öğretmendir. Bu öğretmenimizin adı okulun web sitesinde öğretmen olarak var. Web sitesi de burada. Toplantıdan sonra size göstereceğim. Tabii ki parti çalışmaları için kullandığı sosyal medyasını aynı zamanda okuldaki çalışmaları için de kullanıyor. Müdürüyle fotoğraf çekiyor. Fotoğraflarını paylaşıyor. Sınıfta paylaşımlar yapıyor öğretmenimiz. Okulda karelerden paylaşımlar yapıyor öğrencileriyle beraber. Böyle fotoğraf bende çok var. Sayın Bakanım, bak burada benden önce 4 tane KHK'dan dolayı işinden edilmiş ve bugün mebus olmuş öğretmenler konuştu. Siyasi sebeplerle işinden ettiniz. Kendi ilçe başkanınızı öğretmen çalıştırıyorsunuz. Öğretmen maaşı az olduğu için kantini de vermişsiniz. Zil çalıyor, zil çalıyor. Hoca hanım derse giriyor. Öğretmen parası alıyor. Zil çalınca kantine gidiyor, kantini işletiyor. Okul paydası olunca AK Parti ilçe binasına gidiyor, faaliyetine başlıyor. Şimdi bunun adı nedir? Vallahi bence buradaki herkes utanmıştır ya. Böyle bir ya bu buralar kimin babasının malıdır ya? Kimin babasının malı? Şimdi Tarım Bakanı, dur bir dakika babamca. Tarım Bakanı Macaristan'da şirketi olan adamı getirmiş, genel müdür etmiş. Milli Eğitim Bakanı ilçe başkanını getirmiş, öğretmen etmiş. Ya öbür bakan getirmişti kendi şirketine bilmem ne. Ya bu şirket midir buralar ya? Buralar için bakanlıklar kimin babasının mülkü ya? Bu kadar ayan beyan kör gözün parmağına internet sitelerinde yayınlıya yayınlıya. Böyle zulüm olur mu ya? Kim kabul ediyor, tasvip ediyorsa, hele genel müdür neredesin ya? Bir elini kaldır de ki ben buranın genel müdürüyüm, bunu da tasvip ediyorum de.
Bu rezalete son verilmesini talep ediyorum. Ben küçük bir il milletvekiliyim Sayın Bakanım. Size çok eleştiriyorum. Tahammül ediyorsunuz. Sağ olun. Tabii ki demokrasi gereği. Benim belki Türkiye'de çok şeye gücüm yetmez ama Kars'ta yeter. Kars'a geldi mi yeter gücüm. Bunu da izin vermem. Kars'ın milletvekili olarak ya bunu son verin ya da ben Susuz'a gideceğim. Oradan bir açıklama daha yapmak zorunda kalacağım. Dinlediğiniz için, sabrınız için teşekkür ediyorum efendim.
Evet, Sayın Açık.